Cumhuriyet Halk Partisi'nin Sayın Genel Başkanı Özgür Özel ve beraberindeki heyet partimizi ziyaret ettiler. Türkiye'nin gündeminde olan siyasal gelişmeler, ekonomik gelişmeler ve son süreçte yaşanan hukuksuzluklarla ilgili görüş alışverişinde bulunduk. Kısaca şunu ifade etmek isteriz parti olarak. Cumhurbaşkanı son AKP'nin 8. Olağan Genel Kurulu'nda bundan sonra yeni Türkiye'ye işaret ederek buna uygun davranan, buna uygun hareket edenler ancak politika yapabilir, siyaset yapabilir diye ifade ettiler. Buradan şunu söylemek istiyoruz. Cumhurbaşkanı'nın ifade ettiği yeni Türkiye şu: yargı sopasının bütün muhalefete sallandığı, yargı sopasıyla herkesi hizaya getirmeye çalıştıkları yeni bir Türkiye'den bahsediyorlar. Yeni Türkiye milyonlarca asgari ücretlinin açlık sınırının altında bir yaşama sürdürmesi için yeni Türkiye diye ifade ediyorlar. Çiftçilerin ürünlerini satamadıkları yeni bir Türkiye'den bahsediyorlar. Sendikal hak ve özgürlüklerin budandığı, grevlerin yasaklandığı yeni bir Türkiye'den bahsediyorlar. Ve aynı zamanda aydını, sanatçısını, siyasetçisini, Türkiye'de demokratik hak ve özgürlükleri isteyen herkese karşı yargı sopasının her gün yeniden ele aldıkları bir süreçten bahsediyorlar. Biz böyle bir yeni Türkiye'yi asla kabul etmiyoruz ve asla etmeyeceğiz. Belediye başkanının kürsüden inmeden jet soruşturma açılması, Türkiye'de siyasetçilerin gece baskınlarıyla gözaltına alınması asla kabul edilecek bir süreç değil. Türkiye'nin ana muhalefetiyle, demokrasi güçleriyle, sendikalarıyla, meslek örgütleriyle, işçilerle, emekçilerle, kadınlarla, gençlerle iktidarın bu antidemokratik tutumuna karşı hep birlikte mücadele etmeye devam edeceğiz. Hep birlikte direnmeye devam edeceğiz. Ve bugün Sayın Genel Başkan'ın ziyaretinde ifade ettikleri birçok şeyi de birlikte sürdürmeye devam edeceğiz. Ben şimdi sözü Sayın Genel Başkan'a veriyorum. Buyurun Sayın Başkan.
Sayın Genel Başkanım, çok teşekkür ediyorum. Bugün Cumhuriyet Halk Partisi heyeti olarak Emek Partisi'ni ziyaret ettik ve değerli heyetleriyle bir araya gelme imkanı bulduk. Biz diğer siyasi parti ziyaretlerinde olduğu gibi bugün özellikle bir yargı tacizi altında olan ve yargıdaki elverişli söz dinleyen bir aparat eliyle siyasetin dizayn edilmeye çalıştığı, yetmez muhalefetin bastırılmaya çalıştığı, yetmez sivil toplum örgütlerinin susturulmaya çalıştığı ve Türkiye'de kimsenin konuşamadığı, sadece siyasetçilerin konuştuğu ve bu işin sadece ve sadece iktidar partisinin arzu ettiği gündemlerin tartışıldığı bir noktaya Türkiye'yi taşımaya çalıştıkları bu süreç hakkında görüş alışverişinde bulunduk. Cumhuriyet Halk Partisi'nin yetkili organlarında aldığı kararları, bu kararların gerekçelerini, içinde bulunduğumuz takvimi ve bundan sonra yürüteceğimiz süreç hakkında da Sayın Genel Başkanımıza bilgi verdik. Ayrıca meclis zemininde milletvekilleri EMEP'in, Emek Partisi'nin muhalefetin bir bütün olarak hareket etmesi noktasında katkı sağlayan arkadaşlarımızın bu geçmişteki çabalarına teşekkürlerimizi ilettik. Bundan sonra da iktidarın gerek baskılarına karşı gerek halkın taleplerinin, milletin taleplerinin mecliste gündem edilmesi noktasında ortaklaşma ve birlikte çalışma konusunda fikir birliğimizi teyit ettik. Bu arada Emek Partisi'nin yürüttüğü bir kampanya, Barajsız sendika, yasaksız grev, güvenceli iş kampanyası. Bu kampanyayı hakkında Sayın Genel Başkan bilgi verdi. Bir imza kampanyası var. Bu kampanyaya, bu haklı taleplere biz de destek veriyoruz ve bu kampanyayı biz de sahipleniyoruz, biz de destekleyeceğiz. Hem vereceğimiz imzalarımızla hem de yürütülen süreç ve bu mücadele anlamında ortaklaştığımızı, çok ortak sorunlara haklı tepkilerin ve doğru bir yol haritasının örgütlenmeye çalıştığını görüyoruz. Bu noktada da hem genel merkezler düzeyinde hem de il örgütlerimiz düzeyinde, üyelerimiz düzeyinde dayanışma içinde olacağız. Benim burada söyleyeceğim son husus da şudur. Gerek Ahmet Özer hakkında beklenip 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 nihayet düzenlenen ama altı boş ve yeni tanımlar getirerek terör örgütü tarifleri yaparak suçsuz olan seçilmiş genel başkanımızı, seçilmiş belediye başkanımız Ahmet Özer'i itham ediyorlar. O iddianameyi bir bütünüyle reddediyoruz elbette. Ve yine İstanbul'da 8 belediyemizdeki listelerimizden seçilmiş Cumhuriyet Halk Partili belediye meclis üyelerimizi gözaltına aldılar, tutukladılar. Aynı süreçte Emek Partisi'nin İstanbul İl Başkanı tutuklandı ve hepimizi bir HDK terör örgütü üyesi olan kişilere operasyon yapıldığına inanmamızı bekliyorlar. Buna biz Halkların Demokratik Kongresi'nin bir terör örgütü olduğunu bilmiyoruz. Bunun ispatlanması mümkün değil ama olmadığına dair 7 Aralık 2023 tarihinde verilen İzmir 20. Ağır Ceza Mahkemesi'nin kararı bu sene 17 Nisan 2024'te Yargıtay tarafından onanarak kesinleşti. Mahkeme kararından alıntıdır. HDK'nın silahlı terör örgütü olduğu veya terör örgütüyle bağlantılı olduğuna dair herhangi bir yargı kararı ve idari kararın olmadığı anlaşılmıştır diyor. Mahkeme bu kararı vermiş. İzmir'de HDK üyesi olan HDK'nın kongresine, kurultayına gitmiş, kongresine katılmış, o yapıda var olduğunu söyleyen birisini terör örgütü üyesi olmakla suçladılar ve yargılandı. İzmir'de böyle bir terör örgütü yok diye mahkeme karar verdi. Yargıtay da bunu onadı ve kesinleşti. Bugün il başkanları da, meclis üyelerim de, belediye başkanım da böyle bir terör örgütü varmış ve üyesiymişler, birbirleriyle telefonla konuşmuşlar diye. Biraz önce bizi karşılayan heyetteki Şükran Başkan 2020 yılında bundan suçlandı ve beraat etti, böyle bir terör örgütü yoktur diye. Şimdi hepimizi böyle bir terör örgütünün varlığına inandırmaya çalışan bir yargısal acziyetle de karşı karşıyayız. Yönetsel acziyet ve kötü niyet ortada. Yargıtay kararına rağmen iddianame yazan yargısal bir acziyet var. Ve seyyar giyotinin canı hepimizin canını yakmaya çalışıyor. Olacak iş değil. İler tarafı yok, tutar tarafı yok. Böyle anne üzerinden karne notuyla geçer not almaz o iddianame. Velinin hatırına, ittifak hatırına geçer not almaz o iddianame. İnsanın canını sıkmayın Can Bey.
Bizim bundan sonra gerek Emek Partisi'yle, EMEP'le, gerek tüm muhalefet partileriyle bir araya gelişlerimiz, yol yürüyüşlerimiz, birlikte mücadelemizi sıkça göreceksiniz. Yöntem ne olursa olsun muhalefeti parçalamalarına ve o teker teker parçalarla uğraşmalarına ve toplumu umutsuzlaştırmalarına izin vermeyeceğiz. Ben Sayın Genel Başkan'a ev sahipliği için, kıymetli görüşleri için, dayanışmaları için ve bundan sonraki süreçle ilgili kararlılıkları için bir kez daha teşekkür ediyorum. Hem emek gençliğini ki bir temsilcileri heyette vardı, hem de EMEP'in bütün üyelerini Cumhuriyet Halk Partisi adına bir kez daha saygıyla selamlıyorum.